<coughs> Buraları kes.
Buraları kes. <laughs> Tamam. Hadi başla Violet.
Şöyle başlayacağım. Bu çok kötü bir karakter.
Tiplere bak, <laughs> kötü dedik daha beter.
Şu an videoda mıyız?
Evet.
Kes buraları.
Giriş yapsana. Aa.
Tam kes.
Kesme.
Ben nasıl giriş yapacağım?
Herkese selam de. Ben de bilmiyorum ki. Sanki ben her gün aktif olarak video atıyorum.
Herkese selam arkadaşlar. Ben ne yapamam. Bu ne ya? İzlesinler işte.
Sen başladın mı şu an?
Evet. Şu an başladım. Şimdi ya bu ne ya?
<laughs> Tipe baksana saçma.
Bu ne? Kaldıramıyoruz mu? Bu ne ki?
<laughs> Şapka.
Taç mı? Ne şapka değil değil.
Evet, şapkalardasın şu an. Ya bak bu saç.
Saç mı? Ben şapka olduğunu biliyordum.
Wow.
Neyse tamam.
Senin saçların burada.
Vallahi.
Dörüm dörüm.
<laughs> Ben hangi saçı yapayım? Eski saçı ben artık bunu alayım.
Bunu aldın mı? Bak. Bu saçlar değişik, güzel. Konuş biraz daha.
Tamam bu olsun.
Okul çıkışı.
<laughs>
<laughs> Canlı da falan değiliz.
Ben tamam kes burayı tamam.
Kes. Tamam.
Bunun şey ekran mı kısıldı? Neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni karakterimi yapıyoruz.
İyi de videoya zaten başlamıştım.
Tamam ben sana küsüm git.
Niye? <laughs> O vuruyor. Şiddet var.
Yalan. Yalancı. Saçım böyle olacak.
Saçı sarı yapsın. Bak bu da güzel.
Hayır bu.
Ya
Tam şaka yaptım.
sen nasıl kuzenimsin ya benim?
<laughs> Buradan sana uçarım ben.
Ne yapıyorsun? Oyunu unutmuş iyice ya.
Harbi bu ne ya?
<laughs> Rengini ayarlıyorsun işte.
Tamam.
Şimdi 5 yaşındaki kuzenime tokayı öğretiyorum.
Kapa çeneni. Bu benim yine eski saçım ama saçım böyle. Kaşlarım pembe kalsın.
Bence de gayet güzel.
Şaka. Çok çok vurdum bir de. Bu kaş ne ya? Bir stil gibi. Ha, bu ne ya?
<laughs> Bu daha güzel.
Tamam böyle. Şimdi gözlerime. Bu olsun. Şaka. Bu ne bu? Bu olsun.
Benim gözlerim oydu bu arada ama. Yani eleştirecek ne vardı ki?
Seni bu mu?
Evet.
Benim gözümde kirpik yok arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, yataktan gıcırtı sesi gelip gelip duruyor.
Harbi bu ne?
<laughs> İnşallah videoya geçiyordur. <laughs> Osuruyoruz falan sanmasınlar.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Hayır.
Yatakta çekiyoruz.
Violet osuruyor.
Annemin sesi geliyor. Tamam benim gözüm böyle mi olsun? Bu ne ya? Oradan bir şey anten çıkmış gibi gözüküyor.
İyi de kirpik işte. Gerçek gözlerinde de var.
Ama gerçek gözümde böyle durmuyor.
Ama bu telefon <clears throat> hoparlör nerede? Altta mı?
Aşağıda.
Ha, alttaymış.
Ya bir çek elini kolunu.
Hadi şimdi kıyafet yok mu kıyafet?
Dur bir ağzımı yapayım.
Bence bu gayet güzel ya. <clears throat>
Benim eskiden neydi, bu muydu? Lan ben burnumu yapmamışım.
Şöyle.
<laughs>
Bak burun hangisi olsun biliyor musun? Şu.
Ağzım gözükmüyor.
Rengini yap. Benimki bu renkti galiba.
Şimdi ben ten rengimi yapmadım. Ben oraya nasıl basacağım?
Dürüm dürüm. Bu arada daha demin kendin o ten rengini seç.
Ağzıma taktı şarkıyı.
Ne yapayım? <coughs> Story atmasaydım. Bu arada o story hatırlayanlar varsa.
Cemre geldi. Kapıyı aç.
<laughs> Cemre geldi, kapıyı aç.
Kapıyı.
Tamam sen karakterini yap. Video çekerken de konuş biraz.
Tamam. Evet arkadaşlar bu.
Bugün kendimize karakter yapıyoruz. Şimdi kıyafetlere geçtik. Biraz çil ekleyelim mi? Öyle. Burnumuzun ortasında çil olsun aynen.
Tamam bu. Ne oluyor oğlum? Atom bombası mı geldi? Bu ses ne? Veremem.
Hayır, hayır elleme lan. Gel, Helin gel. Kardeşinin ismini söylesek bir şey olur mu?
Söyledin ya.
<laughs>
<laughs> Ya şu çocuğu al şuradan bak. Ben sana telefondan açacakmıştım. Nerede telefon? Telefonum nerede?
Çok büyük bir aile ortamı. <laughs>
Kanka bak o dediğin yeri kes ha.
Evladım sen niye annene ismiyle hitap ediyorsun? Anne desene.
Uçarım bak. Sofi. Sofi ha. Tamam.
<laughs> Osuruyor.
Bizim osurma sesi çıkarsan Cemre'den çıktı.
Cemre kim peki? Onu da söyle bari.
Kardeşim!
Ben hep niye bunları yiyorum ki? Bu ne amına? Bu ne? Yağmurluk mu? Cemre.
Ne yapıyorsun? Ya çizme!
Tam donla gezemiyor mu?
Gezebiliyorsun.
Evet, tamam ben.
Diğer kıyafetlere baksana. Bak şurada mesela senin seveceğin şeyler olabilir.
Ya hayır, hep aynı kıyafetleri giymekten sıkıldı. Ben mayo ile gezeceğim. Çek. Elini çek.
Bak bak şu güzel gibi.
Git kapıyı aç, şu çıksın.
Kapıyı açamıyor ki, sakat ya. Gel dur dur dur.
Bıktım yıldım arkadaşlar ya.
Hadi evladım.
Bir daha gelmeme. Sen de şu kapıyı kapatamıyorsun. Sakat mısın nesin ya? Ben sorumlu. İlk defa. Şimdi arkadaşlar ben bununla geziyorum artık.
Arabam nasıl? Yeni arabam nasıl?
Bundan. Çok güzel. Dürüm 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 dürüm. Ağzıma takıldı.
Görenler bizi sakat sanacak bu arada.
Öyle.
Seni ilk öyleyiz zaten de.
Ha.
Seni ilk kez izleyenler olursa yani pek normal karşılayacaklarını sanmıyorum diyeceğim. Bu nasıl tişört be? Güzel bu arada.
Dürüm dürüm dürüm.
Pijama giy. Benim en büyük tercihim mesela pijama yani.
Mantıklı konuştu ilk defa.
Aksesuar falan. <gasps> Bu güzel.
Pijamalar nerede?
Pijamalar pijama kısmında.
Tam pijama kısmı nerede?
Pijama kısmı işte. Şey.
Safi pijama kısmı nerede?
Yedim. Burada.
Ha sen havluyla mı yatıyorsun?
Aşağı in. <laughs> Aşağı in bak görürsün.
Ha.
Oyunu bilmiyor, konuşuyor ya.
Sus be.
<laughs> Evet, havluyla yatıyorum ben. Benim fantezim. Değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, neyse video bu kadardı. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Aç şunu.
Kapatsana kanka.
Kapa.
Ha.
Ben de bilmiyorum ki kapamayı. Telefon bozuk ya.
Yukarı açılmış.